Sizlere bugün farklı bir tost hazırlayacağız. Erzurum tostu. Adını böyle koyduk. Niye derseniz malzemelerinde tabii ki saklı bu isim. Hemen şöyle yavaşça size malzemelerini göstereyim. Burada göyermiş peynir, kerti peynir denilen bu yörede kullanılan bir peyniri kullanacağız. Gördüğünüz gibi böyle bir peynirimiz var. Zaten Erzurum tostu olmasının sebebi bu. İkincisi domatesimiz var. Burada pastırmamız var. Şimdi biz bunu pazar günü kahvaltıları için ya da sahur için, şu an Ramazan'da olduğumuz için sahur için hazırlıyoruz ve bu nedenle de malzemelerimizi seçerken sahurun ruhuna uygun malzemeler seçtik. Bu nedenle de pastırma olmasını tercih ettik. Tabii siz isterseniz sucuk ya da kavurma da kullanabilirsiniz ama vazgeçilmezi göyermiş peynir olmalı. Yağımız var, tereyağı ve kaşar peynirimiz var rendelediğimiz. Tabii ki olmazsa olmazımız şöyle çok güzel özel yaptırdığımız bir pidemiz var. Küçük bir pide yaptırdık biz. Tostumuz daha güzel olsun, hem makineye sığsın, bütünlüğünü koruyalım diye bu şekilde bir ekmek pide aldık. Bunu Ramazan yine ruhuna uygun olarak da pideye yapacağız. Ramazan pidesi tabii ki pastırmasız olmaz dedik ve şöyle yavaş yavaş güvermiş peynirimizi de koymak için öncelikle bir kere ekmeğimizi hazırlayalım. Pidemizin şöyle tamamen ortadan ikiye böleceğiz. Tabii siz bu kadar küçük bir pide bulamazsanız normal bir pideyi ikiye bölerek de bunu yapabilirsiniz. Bizim böyle bir imkanımız vardı. Bu nedenle de böyle bir pide aldık. Şöyle hemen işte bunu güzelce bu şekilde ikiye bölüyoruz.
Ekmeğimizi, pidemizi ikiye bölmüştük. Üst kapağını şöyle kenara koyuyoruz. Şimdi bizim için önemli olan şu an malzemelerimizi koyacağımız taban, alt kısım. Buranın tereyağı sürmüyoruz tabanına. Normal tostlarda hemen ilk etapta yapılan şeyi biz burada yapmayacağız. Burada buraya çok güzel pastırmalarımızı dizeceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi buradaki malzeme seçimi tamamen isteğe bağlı. Biz Ramazan olduğu için sahur için bu şekilde bir tost hazırlıyoruz. Şimdi pastırmalarımızı dizdik. Ne yapıyoruz? Bu aşamada önemli. Bunu hemen bir tost makinemize koyup şöyle biraz bekleyeceğiz. Önden pastırmalarımızın biraz pişmesi gerekiyor. Şöyle hemen göstereyim, bakın. Yavaş yavaş pişmeye başladı. Burada önemli olan şeylerden birini söyleyeyim. Altına da tereyağı sürmedik. Burası önemli. Cızırtıları duyuyorsunuz. Burada pastırmaların biraz önden pişmesi gerekiyor. Bu devam etsin. Biz malzemelerimizi hazırlayalım. Domatesimizle başlıyoruz. Domatesleri istediğiniz ebatta kesebilirsiniz ama bu şekilde söğüş olması lazım. Ben biraz ince olmasını istiyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde olması benim için önemli. Bu tosta yumuşaklığını verecek ve o kıvamı, lezzeti artıracak olan malzeme. Bu nedenle de tostunuzda bunu ihmal etmeyin. Pastırmalar bir müddet pişti. Şimdi yavaş yavaş domateslerimizi de bunun üzerine şöyle güzelce dizelim. Şimdi bakın şöyle gösteriyorum yakından. Göyermiş peynir, Erzurum tostu dememizin sebebi bu. Onu da böyle güzelce üzerine koyuyoruz. Bunlar tabii ki isteğe bağlı. Dilediğiniz kadar artırıp azaltmak sizin tercihinize, damak zevkinize kalmış. Şimdi bunu da koyduk. Dedik ya, aşama aşama, katman katman gidiyoruz. Bu tostumuzu böyle kat kat oluşturuyoruz. Şimdi üzerine tereyağımızı koyalım. Bu çok önemli. Göyermiş peynirin en önemli, en vazgeçilmez birlikte yenen ürünü tereyağı. Bu aşamada şimdi tamamlanmış oldu. Sırada tostun her zamanki gibi olmazsa olmazı kaşarımız var. Kaşarımızı da böyle güzelce Tostumuzun, pidemizin her tarafına eşit şekilde dağıtmaya çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi çok bol malzemelerimiz var. Şimdi sırada üst kapağımız var. Her şeyimizi tamamladık. Şimdi buraya da kalan yağımızı sürüyoruz. Tabi alt katmanına niye koymadık alt kısmına? Çünkü genelde tostlarda bu yapılır. Bizim malzememiz bol. O da pideye geçecek ve yağlar hem pastırmanın hem de kaşarın yağları ve içine bir miktarda koyduğumuz tereyağı eriyip katmanı da zaten yağlamış olacak. Evet, bu haliyle tamamlamış olduk. Şimdi kapağımızı kapatalım. Şu anda beklememin bir sebebi de bu yöre insanı bilir ama bilmeyenler için söyleyeyim. Göyermiş peynir de kaşar peynir gibi erir ve aromasını diğer ürünlere de verir. Bu şekilde de gerçekten harika bir Erzurum tostu ortaya çıkıyor. Evet, tostumuz artık hazır. Onu bir tekrar tahtamızın üzerine alalım. Şöyle bakın, şurada görüyor musunuz? Eriyen malzemeyi, göyermiş peyniri. Şimdi Erzurum tostumuzu şöyle bir kesip görelim. Bu arada pide de gerçekten enfes görünüyor. Malzemeyle harika bir şekil aldı. Şöyle ben size göstereyim. Bakın, görüyor musunuz? Malzemenin içerideki halini. Afiyet olsun.